Evet arkadaşlar, ikinci part video ile karşınızdayım. Lütfen yasalı uyarıyı okumayı ihmal etmeyiniz. Yatırımlarınızı kimseye emanet etmeyiniz. Daha doğrusu ehil olmayan kişilere emanet etmeyiniz. Kendiniz uzman kişilerden destek alarak yatırımlarınızı yapınız. Ya da kendiniz okuyun, çalışın. Kendi tasarrufunuzu kendiniz yönlendirin. Ah vah etmeyin. Evet, bakalım hangileriyle devam ediyoruz. Dagi, Ereğli ve İşdemir'e ikinci part video ile devam ediyoruz. Dagi'ye bakmamışız daha önce. Şöyle baktığımız zaman burada bir 17 Aralık'ta bir yataya bağlamış ve 4 Şubat'tan ay başından itibaren yukarı yönlü bir hareketi olmuş ve kapanışı tam dirence yakın yerde yapmış. Daha doğrusu direnci görmüş. Bakın şurada bir direnç görmüş, burada bir direnç görmüş fakat ortalarda bir yerde kapanış yapmış. En yüksek 14.69'u görmüş. Direnci 14.84. 14.80 üzerine giderse 20.06'lara kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Dagi'nin eğer düşerse 12.78'de bir desteği var. 12.78'de de tutunamazsa buradaki kuvvetli destek noktası olan 10.21'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Dagi'nin grafiğinde. Evet, Ereğli'ye bakıyoruz. Ereğli Demir Çelik şöyle baktığımız zaman yani neredeyse 2020 yılının Ağustos'undan itibaren yukarı yönlü bir yükselişi devam ediyor. Temmuz 2021'de bir düşmüş, Eylül yani geçen senedeki düşüşten etkilenmiş ancak Ekim'den itibaren hiç durmadan yukarı yönlü yükselişi devam etmiş. Ve baktığımız zaman Cuma günü dirençte bir kapanış yapmış neredeyse. Mum tam direnç noktasına geliyor ucu. 31.44 üzeri kapanışlar yaparsa buradaki direnç noktası olan burada görmüş bir direnç aynı hedefi tekrar görme ihtimali varmış gibi görünüyor Ereğli Demir Çelik'in. Eğer aşağı yönlü hareket yaparsa buradaki 27.68 ve 26.82'lere kadar bir desteği varmış gibi görünüyor. En sonki destek noktası 26.04 olarak grafikte karşımıza çıkıyor. Önemli olan buradaki direnci aşıp aşmayacağı. Eğer aşarsa buradaki direnci tekrar gelebilme ihtimali var Ereğli Demir Çelik'in.
Evet, hemen İşdemir'e geçiyoruz. Pardon, İskenderun Demir'e geçiyoruz. İskenderun Demir'e bakalım, şurası 19 Nisan 2021'de bakmışız ve aslında grafiğinde herhangi bir bozulma olmamış. Bakın bu o zamanki çizdiğim grafikten, bu o zamanki çizdiğim grafikten noktalar, hemen bunları siliyorum. Şu yeni çizdiğim ince çizgiler de yeni trend çizgileri. Hemen şurada tarihimizi güncelliyoruz. Hemen etiket notlarımızı koyalım. Evet. Hemen destek ve direnç arasında bir kapanış yapmış burada. Evet. Evet, İskenderun Demir'e baktığımız zaman kapanışını 23.22'den yapmış. Yani hemen tam şu ince çizginin olduğu yerde bakın burada daha önceki çizilen grafik çizgisinin, trend çizgisinin aynı noktasında geliyor. 23.38 üzeri kapanışlar yaparsa 26.48'lere kadar bir yükselişi olabilir diyor. Ancak satıcılı bir kapanış olmuş. Eğer buradaki desteği, direnci geçemezse 19.90'lara kadar bir geri çekilme olabilir diyor şimdilik Ereğli, İskenderun Demir Çelik. Eğer 19.90'larda tutunamazsa burada 16.10 seviyelerine kadar bir geri çekilme yapabilir diyor İskenderun Demir Çelik'in grafiği. Bakın bunu da şöyle uzatalım. Burası ara bir nokta olabilir. Yani 17-28 noktaları da ara bir destek olabilir. Evet. Bu üç tane hisse grafiğini paylaştık. Sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane hisse var. Onları da diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.